Herkese merhaba, ben Sabrina. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle paylaşacağım şey aklınızdaki kişiyle alakalı olacak. Uzun zamandır yapmamıştım bu videoyu. Videoya geçmeden önce sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Daha doğrusu sizin desteğinizi bekliyorum diyebilirim. Arkadaşlar şu anda 860 civarı bir abone sayım var. Ve beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir durum var. Eğer abone sayım 1000'i geçerse arkadaşlar YouTube'da bir özellik açılıyor. Bu özellik de topluluk bölümünün açılmış olması. Topluluk bölümü arkadaşlar benim sizinle video dışında da iletişime geçebileceğim, daha sağlıklı bir şekilde sizden beklentilerinizi öğrenebileceğim, yani ne tarz videolar istediğinizi, mesela açıldı diyelim, bu hafta ne tarz videolar istiyorsunuz, hangi açılımları istiyorsunuz, bir anket uygulayabilirim ve siz de buna göre cevaplarınızı yazabilirsiniz. Ekstra bir şey istiyorsanız yazabilirsiniz. Bu şekilde sizinle daha rahat iletişime geçebileceğimiz bir ortam. Ama bunun oluşması için dediğim gibi 1000 aboneyi geçmesi gerekiyor. Şu anda 860 civarında. Desteklerseniz çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum beni destekleyen herkese. Ve açılıma başlayalım arkadaşlar. İlk başta aklınızdaki kişi, bugün kolektife açılım yapmak istiyorum. Uzun zamandır kolektif yapmamıştım. Bakalım bir enerjiler nasılmış, neler varmış. Aklınızdaki kişinin arkadaşlar her zamanki gibi ne diyoruz? Uyanı alın, uymayanı almayın. Çünkü bu bireysel bir bakım değildir. %100 uyacak diye kesinlikle bir kural yok. Ve şu anda gündeminde neler var aklınızdaki kişinin? Şunu alacağım. Bu ikisi geldi. Okey. 1, 2, 3, 4, 5. Her zamanki gibi gözünüzün önünde kartları çekiyorum. Bu sefer değişik bir açılım yapacağım. Biraz uzun olabilir. Siz buraları atlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben anlatmaya başladığım dakikayı zaten şu anda koymuş olmuşumdur muhtemelen yorumlar kısmına. Sabitliyorum oraya dakika kaçta başlıyor diye. Şuradan bir yudum suyumu alacağım. Evet.
Su için, bol bol su için, sağlığınız için su için arkadaşlar. Bakın benimki de böyle time to play, oyun zamanı yazıyor. Şimdi burada neler olmuş, neler bitmiş bakacağız. Aa, buraya bir tane daha kart alacağım. O da bu geldi. Aklınızdaki kişi duygusal anlamda bir ayrılık yaşıyor arkadaşlar. Duygusal anlamda bir yeri, bir kişiyi terk ediyor olabilir. Aynı zamanda bir şeyleri de hayatında görmezden gelme havası var. Yani bir şeyleri göz ardı etmek, bir şeyleri yarım bırakmak isteği var. Çünkü işine gelmiyor. Bu konu her neyse onun hayatıyla ilgili bakıyoruz arkadaşlar şu anda. Genel olarak neler oluyor, neler bitiyor. Evet, burada bir duygularını geride bırakma bir kişiye karşı veya bir ortamdan ayrılma gözüküyor ama bir yandan da burada başka birisine karşı duygular görüyorum. Yani burada net bir şekilde bir karşı cinse karşı olan duygularını sunma isteği direkt ortada çıkmış ve o kişiyle buluşma, o kişiye bir adım atma isteği.
Yani geçmişte gitmiş arkadaşlar, terk etmiş. Çünkü çıkarları ön plandaymış ama pişman ve geri dönmek istiyor. Olay bu.
Yorumlara şey yazmışlar. Hiç olmadı, işte hiç güzel anlatamadın, alakası yok. Ama bir dön bak diğer yorumlara sevgili bunu yazan kişi. Diğerleri tam da beni anlattın, tam da bizim ilişkimizi anlattın diyebiliyor. Yani bazı insanlar yani sana uymuyorken başka bir insanın hayatına uyabiliyor. Başka bir insanın hayatına dokunmuş oluyorum ben. O yüzden burada diyorum hepsi uymak zorunda değildir. Uyanı alın, uymayanı almayın. Zaten benim enerjime uyumlananlar, benim frekansıma gelebilen insanlar benimle kalıyor burada. Onlara buradan sevgilerimi iletiyorum. Sen benim enerjime gelemiyorsan, sen benim frekansımda olamıyorsan yapacak bir şey yok. Başka bir kanalı izleyebilirsin. Bu kadar basit. Ha ama burada dislike atanlar oluyor ya bazen. Onlara da şunu söylüyorum. Enerjilerim like atanlara şifa olarak döner. Dislike atanlara da karma olarak döner. Yani sanmayın ki siz o dislike'ları atıyorsunuz ve öylece kalıyor. O size bir şekilde hayatınızda gelir döner. Bir aklınıza da belki düşerim, belki düşmem. Ama döner. Neyse, devam edelim. Evet, bu insanın hoşlandığı kişi her kimse gerçekten gözünde takdir ettiği, beğendiği bir kişi. Aklınızdaki kişi yakın zamanda bir kutlama yapmış olabilir veya yapmak istiyor olabilir. Şu duyguları konusunda dengeye getirmeye çalışıyor kendisini. O kişiye açılmak istiyor ama egosu birazcık bastırıyor arkadaşlar. Ve biraz da göz ardı ediyor şu anda o konuyu.
Aslında çok tutkulu, oldukça net, kararlı ama egosu bir yandan sıkıştırıyor onu diyebilirim bu konuda. Ve bakalım bu kişi siz misiniz? Bunu zaten göreceğiz. Size olan hisleri ve düşüncelerini açacağım birazdan. Devam edelim. Burada korkular gün yüzüne çıkıyor. Gizli saklı olaylar da çıkabilir. Zaten bunların olması gerekiyormuş. Ay ve güneş kartı yan yana geldi. Evet, bu insanın duyguları konusunda oldukça problemler var hayatında şu anda. Yani nasıl diyeyim ben size? Bakın, duygusal anlamda bir yeri bir kişiyi terk etme dedik değil mi arkadaşlar? Yine aynı şekilde duygusal anlamda yıkılmış bir insan var. Neden? Ya dengeyi sağlayamadığından korkuyor. Yani sağlayamayacağından. Çünkü burada bir adaletsizce bir tutum var arkadaşlar. Hak ettiğini hak edene vermemiş. Yani hislerini asıl hak eden kişiye değil de başkasına açmış olabilir. Ya da asıl hoşlandığı kişiye doğru davranmamış olabilir. Yani nasıl doğru davranmamış? İşte ona hak ettiği değeri vermemiş olabilir arkadaşlar. Ve bu yüzden aslında kendisi de bunun farkında. Bir şeyler gün yüzüne çıkıyor. Doğruyu yanlışı ayırt edebiliyor bir süre sonra ve net bir şekilde karar alıyor arkadaşlar. Bir durumu ciddileştirme yolunda ilerliyor. Ve zaten gizli saklı ne varsa güneş kartı ile birlikte ortaya çıkıp hepsi patır patır dökülüyor. Ve en sonunda da doğru olanı yapma yolunda ilerliyor aklınızdaki kişi. Çok farklı konular vermedi. Daha çok burada hep böyle bir ilişkisinde, yani ben genel olarak hayatında neler oluyor bitiyor diye sordum. Ama bana ne iş verdi, ne sağlık verdi, ne başka bir şey verdi. Direkt ilişkiye odaklı bir insan var şu anda. Evet, şimdi size karşı hisleri, düşünceleri neler? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin sizlere karşı hisleri ve düşünceleri neler? Bu birazcık böyle dursun. Gerçekten odaklanmak istiyorum ve bugün ametist taşlarımla bu açılıma destek, yani ametist taşlarımdan destek alıyorum. Evet, bu sırada melek kartlarımızı seçebiliriz. Bakın burada tatlı meleğim de bugün bizlerle. Şimdi aklınızdaki kişiyle ilgili birkaç kart seçelim.
Bir tane daha gelirse kendisi gelsin. Şu. Tamam. Bu şekilde dizdim kartlarımı. Size karşı hisleri, düşünceleri neler dedim ve evet, iki taneyi attı. Bakalım. Hisleri, düşünceleri neler? Şunu da alasım geldi çok. Damar. İki tane kendisi geldi elime. Şöyle. Bu da geldi. Enerjiler de alacağız. Size karşı enerjileri nasıl? Şöyle melek kartlarının üstüne alacağım. Bugün çok doğaçlama gidiyorum. İlk defa bu şekilde açıyorum. Sevgili arkadaşlarım, burada birden fazla kraliçe çıktı. Tılsım kraliçesi, kılıç kraliçesi ve kupa kraliçesi. Bunların çıkma sebebi kolektif bir bakım olmasıdır. Size karşı hislerini ve duygularını sordum. Ve sizi birden fazla şekilde düşünüyor veya yani çünkü şöyle kolektif arkadaşlar, beni izleyen şimdi kaç kişi olacak kim bilir. Hepimiz farklıyız. Yani şimdi tutup da aklınızdaki kişi sizin aynı kişi mi ki hepiniz sizi tılsım kraliçesi olarak görsün? Ya da hepiniz sizi kılıç kraliçesi olarak görsün. Kimininki böyle kılıç kraliçesi gibi mizacı biraz sert bir kişi olarak görüyor. Daha çok mantığa dayalı. Kimi de mesela kupa kraliçesi olarak görüyor. Neden? İşte duygusal, yengeç burcu, su grubu burçları. Yani burcunuz da etkiliyor tabii ki burada. Yani şu an size olan hisleri ve duyguları olduğu için bu kraliçelerin hepsi sizsiniz aslında. Hatta aklınızdaki kişi de birden fazla şövalye çıktı. Bakınız. Değnek şövalyesi ve tılsım şövalyesi. Neden? Şimdi anlatacağım neden. Bunlar size gelmeyi planlayan şövalyeler ve her birinizin farklı. Değnek şövalyesi olanlar tutkulu, kendinden emin ve tez vakitte gelmek isteyen.
Tılsım şövalyesi, kendinden emin, bir olma, bütün olma, biraz daha maddiyat, biraz daha emin adımlar atan, değnek şövalyesinden ziyade tutkuları da var evet tabii ki ama daha emin adım atan, daha mantık çerçevesinde hareket eden bir insan ve biraz daha ağır gelir. Bakın işte bu yüzden iki farklı kart çıkıyor arkadaşlarım. Kiminizin tez vakitte gelecek, kiminizin biraz daha geç gelecek ama gelecek. Niyeti var bakın, atına binmiş. Aklınızdaki kişi size gelme niyetinde. Aklınızdaki kişi sizi zaten kraliçesi olarak tepesine koymuş. Evet, size karşı duyguları var. Ve o sevdiği kişi sizsiniz. Evet. Güncel hayatında bir teklif sunmayı düşünüyor, duygularını sunmayı düşünüyor dedik ya. Duygular böyle şelaleydi, kupası geldi. Evet, o kişi sizsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda bakın, şu anda ona teklifler yapılıyor ama o istemiyor. O istemiyor çünkü o size gelmeyi planlıyor. Çünkü onun aklında bir aile kurmak var sizinle birlikte. Ve evet, duyguları var. O da bunu zaten itiraf ediyor. Ama birazcık perde arkası yapmış şu anda duygularını. Neden? Adaletle çözmesi gereken konular var. Size doğru, dürüst bir şekilde gelip duygularını ifade etmek istiyor. Biliyor ki mücadele etmesi lazım arkadaşlar. Bunun için gerçekten mücadele etmesi lazım. Dengeyi bulması lazım. Bakınız. O zaman size şöyle kral olarak gelecek. Dengeyi bulması lazım. Aslında oldukça net çıktı. Ne dedik? Size gelmek istiyor. Şu anda ona hatta teklifler sunuluyor. Belki işte böyle etrafında birileri var konuştuğu, flörtleştiği ama isteksiz oldukça. Neden? Çünkü onun aklı sizde zaten. Onun kraliçesi zaten sizsiniz. Ya arkadaşlar burada hani beni izleyen sevgili eriller, siz de işte dişilleriniz için bakıyorsunuz aklınızdaki kişi. Tamam, siz de onun kralısınız. Bakın burada kral da geldi. Burada siz de kendinize uyarlayacak şekilde alabilirsiniz. Bir şeyleri dengeye getirmesi gerekiyor aklınızdaki kişi. Eril olsun, dişil olsun fark etmez. Mücadele etmesi gerektiğini biliyor ve adalet. Bir şeylerin adaletle sonuçlanmasını bekliyor. Bakın orada zaten ay kartı, güneş kartı gelmişti. Hayatında neler olup bitiyor. Bir şeyleri temizlemesi lazım arkadaşlar.
Kocaman derin bir nefes al ve bu konuyu meleklerine bırak. Tüm sıkıntıyı, endişeyi de güzel bir nefesle bırak. Işılda diyor kartlar ve romantizmin kapısını açıyorsunuz. Arkadaşlar bu bütün duygularını, karşılıklı duygularınızı içinizde tuttuğunuz bu romantik hislerinizi birbirinize ifade edebileceğiniz bir an olacak yakında. Romantizmin kapısını açıyorsunuz ve sizin için hayırlı oluyor arkadaşlar bu birliktelik. Bolluk, bereket çünkü. Fakat bu bolluğun, bereketin olması için araştır diyor. Farklı seçenekleri dene. Farklı yolları araştır. Bir şeyleri araştır. İşte bu konuyla ilgili hepinizin hikayesinde farklı durumlar vardır araştırmanız gereken. Aynı zamanda diyorlar ki sana yardım ediyoruz. Yalnız değilsin, bunun farkına var ve biz meleklerine güven. Yolculuk kartı. Belki bu yolculuğa, yani bu yolculuk derken bu mecazi anlamda arkadaşlar bir ilişki, bu insanla bir birliktelik, bu da bir yolculuktur. Bu yolculuğa çıkacak mısınız? Belki de bunu düşünüyorsunuz. Belki de bundan emin olamıyorsunuz. Bunun için araştırın arkadaşlar. Duygularınızdan emin olmaya çalışın. İyi ya da kötü karar verin ama hiçbir zaman kararsız kalmayın. Evet ya da hayır. Ama kararsız kalmayın arkadaşlar. Bir yolculuk söz konusu, ikinizden birisi diğerine gidebilir veya dediğim gibi bu ilişki anlamında bu yolculuğa çıkabilirsiniz. Kalp tutan erkek, özellikle beni izleyen sevgili dişiller, siz gerçekten sizi çok seven bir eril var burada. Ve size gelip aşkını itiraf edip yüreğindekileri söylemek istiyor arkadaşlar. Kendisini sevgiyle ifade etmek istiyor size. Çok güzel çıktı ve böylece şefkatli bağlantılar kurulacak aranızda. Ve sevgi yolla diyor. Bunun olması için, bu bağlantının, bu birlikteliğin olması için sevgi yolla. Senin sevgin karanlığı aydınlatacak. Kalplere sevgi tohumları ekecek. Ve sonra sevginin pembe gülleri senin için açacak. Çok güzel çıktı. Bence açılım çok net ve çok güzeldi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.